Terör örgütü mensupları işbirlikçilerine ormanı yaktırıp kendilerine kaçmak için fırsat sağlamışlardır. Hemen sağ tarafta örgüt mensuplarının sıkıştırıldığı nokta.
Teslim ol! Etrafı sarıldı. Teslim ol! Teslim ol, etrafı sarıldı.
Nerede subayım?
İki ağacın arasında.
Hangi iki ağacın?
Karşımızdaki ağacın.
Şu mu?
Aynen. Teslim ol! Silahını yere bırak. Eller havada. Bulunduğumuz bölgeye doğru yanaş. Hızlı değil, yavaş, yavaş. Küçük adımlarla. Küçük adımlarla. Yaklaş. Yaklaş. Çök. Çök bulunduğun yere. Eller havada. Kımıldatma ellerini.
Bölücü terör örgütü mensuplarıyla sıcak temasın yaşandığı ikinci bölge. Üzüm bağlarının arasında sıkıştırılan örgüt mensupları teslim ol çağrılarına yanıt vermemiş. Çıkan sıcak temas sonucunda iki örgüt mensubu ölü olarak ele geçirilmiştir. Örgüt mensuplarının hava görüntülerini engellemek maksatlı olarak kullanmış oldukları şemsiye, yine ölü olarak ele geçirilen örgüt mensubuna ait Kalaşnikov piyade tüfeği, örgüt mensubuna ait M16 piyade tüfeği, örgüt mensuplarına ait sırt çantası ve ele geçirilen yaşam malzemeleri. Örgüt mensubuna ait mühimmat, tabanca, sırt çantası. Adın ne?
Kod adım Gulan. He.
Örgüte ne zaman katıldın? Ne zaman buraya geldin?
Bu sene.
Bir sene önce.
Bu yıl.
Bu yıl katıldın.
He, ilkbahar.
Nereden katıldın örgüte?
Ben Hatay'dan geldim Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan geldim. Ben Diyarbakır'a geldim. İl binasına, HDP il binasına geldim. Orada bir kadınla tanıştım. O kadın bana dedi ki seni Gerillalara teslim edeceğim. Bir bahçe var dediler bana. Tevidar bahçesi. Beni bahçeye getirdiler. Orada gerillalar beni gördü. Ondan sonra benimle konuştular. Beni daha çıkarttılar oradaki gerillalar. Biz buraya esrar tarlalarını nöbetini tutmaya geldik. Biz nöbetini tutacaktık. Bizden sonraki bir ekip gelip götürecektiler. Toplayıp götürecektiler. Sonra biz kendimizi bu tarafa verdik. Çatışma çıktı. Biz köylülere dedik gelin bu ormanı yakın, bizi kurtarın. Biz sıkıştık. Sonra mermim bitti. Ben teslim oldum.
Grubun diğerleri nerede?
Biz çatışma çıkarken Zeynep'le diğer Zehra kaçtı. Grup sorumlusu Zeynep'ti. Onlar kaçtılar. Bizi öne verdiler. Sonra Berfin öldü. Ben kaldım. Benim de mermim bitti. Ben de teslim oldum. Onlar bizi öne verip kaçtılar.
Lice ilçesi Yalaza mahallesinde sıkıştırılan bölücü terör örgütü mensuplarının kaçmasını sağlamak maksadıyla bölgeye gelen bölücü terör örgütü işbirlikçileri tarafından orman ateşe verilmiş ve örgüt mensuplarının kaçması sağlanmıştır. Ormanı neden ateşe verdiniz?
Hocam, Efendim ormanı tanımadığı kişileri zaten.
Niye buraya geldiniz?
Belki 100 kişi var. Çağırdılar işte örgüt mensuplarını kurtarmak için ormanı ateşe verin dediler. Ormanı ateşe verdik teröristler kaçsın diye.